Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pijamaskeliler'e kardan evler yapıyorum. Merhaba baykuş kız, nasılsın? Hadi birlikte ev yapalım kardan. Karı dolduruyoruz önce. Güzelce dolduralım. Birazcık daha dolduralım ki tam dolsun. Dolduralım. Tamamdır, tamam. Doldu. Şimdi bastırıyoruz. Yaşasın, harika oldu. Şimdi burası kedi çocuğun olsun bence. İlk kedi çocuğa ev yaptık. Şimdi sıra baykuş kızda. Baykuş kızın kardan evini dolduruyoruz. Dolduralım. Doldurduk, doldurduk. Ve tamam. Şimdi bastıralım. Yaşasın. Harika oldu. Baykuş kızı da kardan evinin üstüne koyduk. Sıra Romeo'da. Romeo'nun kardan evini yapıyoruz. Romeo'nun kardan evini karla dolduralım. Dolduralım ve iyice sıkıştıralım. Şimdi bastıralım ve tamamdır. Şimdi de bardağı çekelim ve Romeo'nun harika kardan evini görelim. Vay, en güzeli Romeo'nunki olmuş. Evet, harika bir video ve mükemmel kardan evler. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok mutlu oluruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar, kardan evlerde çok güzel eğleniyorlar ve birazcık üşüyebilirler. Çünkü her tarafı açık ama yabani böceklerden falan korunabilirler böylece. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.